Herkese selam arkadaşlar. Bugün sizlere... Oh yüzüm. Yüzük bir elime battı. Sizdeki hiçbir durum yok. Bugün sizlere iki bomba yayın evim var. İkisini de çok seviyorum. Şimdi size onları göstereyim. Birincisi Vakıfbank Kültür Yayınları. Haykırış. Haykırış'ı okudum. İlk başta başlaması biraz sıkıcıydı. Ama gerçekten dedim ki mükemmel. Ve hiç aralıksız okudum bunu. Aynı gün içinde bitmişti bu da. Buna puanım on üzerinden sekiz olabilir. Güzeldi. Teo ve Bir Aşığın İcatları. Bunu yalan söylemeyeceğim. Bitirmedim henüz. Çünkü bitiremedim yani. İlerleyemedi kitap. Nerede kalmış? Kitap yüz yirmi küsur sayfa. Ben yetmiş seksen civarında kalmışım ama devamı gelmedi yani bu kitabın. Gelirse paylaşırım zaten. Size de bilgi veririm. Puanım on üzerinden altı maalesef. Şimdi sıradaki yayınlarımız Nesil Yayıncılık. Nesil'den dört kitabım var. beş kitabım var pardon. Şimdi ilk olarak bir destandır Çanakkale var. Ee, yani on. <laughs> Baş, bunun dışında bir sayı söyleyeceğimi düşünemiyorum. Sırada Annelik Sanatı var. Güzeldi ama tam beni benlik değildi. on üzerinden yedi ama kişisel gelişimle ilgili bir kitap olduğu için yedi verdim. Çocuk eğitiminde pozitif iletişim. Güzeldi ve gerçekten çocuklarla iyi anlaşıyorum. Çocuk gelişimi okuyabilirim belki. Ve bunların etkili olacağını düşünüyorum. Güzeldi, beğendim. Buna da yedi veriyorum. Hatta yedi buçuk veriyorum. Tatil sürecinde çocuk eğitimi. Bu da güzeldi ama nasıl desem çok arada kaldım. O yüzden beş diyorum, tam ortası. Çocuk neyi neden yapar? bir. Devam varmış. Haberim yoktu. Devamını da alırız. Bunun devamı bende olabilir mi? Hayır. Çocuk neyi neden yapar? Bu güzeldi. Beğendim. Ve bununla ilgili gerçekten herkesin bu gösterdiğim dört kitabı bütün herkesin okumasını istiyorum. Cidden. Çocuğunuz varsa alın okuyun. Neyim yok ama ben okudum. Neden? Çünkü ben çocuk gelişimi düşünüyorum. Bir zamanlar. Bu güzeldi ya. Beğendim. Ve şimdi hani bir şey yapıyorum mesela, diyorum ki hmm, evet bunu bu, bu yüzden yapıyor olabilir falan. İnsanların empati yeteneğini geliştirdiğine inanıyorum bu kitabın. on üzerinden yedi. Ve dinlediğiniz için çok teşekkür ederim efendim. Sizleri seviyorum. Bir sonraki videoda görüşürüz. Bay bay.